Değerler. Bakın arkadaşlar, aile içi de, iletişim çok önemli. Milli ve manevi değerler çok önemli. Bizi cinsiyetsizleştirmeye çalışan akımlara karşı ne yapmamız lazım? Ailenin güçlü olması lazım. Aile birbiriyle konuşmalı. İşte güçlü yönlerimizi korumalıyız. Yine ne var? Eğitim ve hayat boyu öğrenme. Öğrenmenin sınırı yok, eğitimin sınırı yok. Yine gençlik sağlıkla ilgili obeziteydi, hareketlilikti, bağımlılıkla mücadele. Bunlar çok önemli. Bu fikirler çok önemli. Bunları engellemek için, bu çağımızın sorunlarını engellemek için sizin fikirlerine ihtiyacımız var. Hep beraber bunları yapacağız. Yine bilgilendirmeler, istihdam ve girişimcilikle ilgili Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile ilgili çalışmalarımız var. Katılımcı olarak sivil toplumlarla e, diyaloglarımız var. Sosyal kap- kapsayıcılık var. Uluslararası gençlik değişimleri var. Gençlik kamplarımız var. Bir milyona yaklaşan yurt kapasitemiz var. Barınma ihtiyacını karşılayan, üniversite sayısını artıran bu ülkede onların ihtiyaçlarını karşılayan bir yapı var. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz onların hizmetindeyiz. Barınma ihtiyacını sağlıyoruz. Sabah kahvaltısını veriyoruz, akşam yemeğini veriyoruz. Bunların hepsi ücretsiz. Burs veriliyor, de- destekler veriliyor. Ve bu ülkenin gençleri merak etmesin. Onlara hem siyasette hem sivil toplumda önünü açan bir yapı var. Biz Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bak gençlerimizi değiş, illerden getiriyoruz bakanlığa. Geliyorlar, fikirlerini söylüyorlar, onları onlarla istişare ediyoruz, görüşüyoruz. Bu da bir çalıştay. Vizyon belgesini daha yenilememiz gerekiyor. Çünkü günümüz de, değişiyor. Yapay zeka ile konuşuyoruz, kuantum fiziğiyle konuşuyoruz, kuantum computing'le konuşuyoruz. Uzay ajansımızla uzaya astronotu gönderen, uzay çalışmalarını başlatan bir yapı var. Güçlü bir yapı var. Teknoloji alanda konuşan bir yapı var. Hepsi bu insan kaynağını, bu gençler çok önemli. Bakın bizim yazılımcılarımız çok çok sayısı artıyor. Bu, bunlar bizim için çok çok önemli. Teknolojik üstünlük önemli. Sosyal üstünlük önemli. Dolayısıyla biz gençlerimizin bu fikirleri topluyoruz burada. Bir araya getiriyoruz ve gerekenleri yapıyoruz. O yüzden hem siyasette hem e, e, sivil toplumda güçlü olmamız lazım. Gençlerin katılımcı olması lazım. Arkadaşlar sivil toplum kuruluşları yanında ben spor kulüplerinde görev yaptım. Antrenörlük yaptım. E, hakemlik yaptım, yöneticilik yaptım, federasyon başkanlığı yaptım, kulüp başkanlığı yaptım. Bakanlık görevinde bulunduk. Daha önce altmış beşinci hükümette. Şimdi gene görevdeyiz. Çalışma, çalışmalarımız, gençlik kamplarımızda gençlerimizle bir aradayız. Doğayla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Gönüllülük esasında mavi vatandı, yeşil vatandı, bunlarla ilgili dertlerimiz var. Çünkü iklim değişikliği pek çok şeyi etkiliyor. Yarın öbür gün e, işte iklimle ilgili, suyla ilgili, enerjiyle ilgili pek çok konular gündeme gelecek. Dünyamızdan, ülkemizin geleceğinden, ülkemizin vizyonundan haberimiz olması lazım. Bu çalışmalar bizim için çok önemli. Biz bu sık sık gençlerimizle bir araya geliyoruz. Bugün de sizlerle beraberiz. yetmiş dokuzuncusu ifade ettiğim gibi arkadaşlarımız bu, nok- bu noktada e, fikirlerini söyleyecekler. Atölyeler olarak çalışılacak ve buradan gelen bilgileri tabii biz değerlendiriyoruz. Çok çok kıymetli. Bu, bu nedenle de teşekkür ediyoruz emeği geçenlere. Arkadaşlarımızla bu, e, çalışıyoruz. Yine bölgemizde, Rize'mizde spor tesisleri yapmaya, gençlik merkezi, bugün Ardeşen'deki gençlik merkezini ve yüzme havuzunu inşaatını gördük. Yurt yapıyoruz Çayeli'nde, onun inşaatına baktık. Yine sahilde salon yapacağız. Spor turizmiyle ilgili yatırımlarımız var. Ee, e, Handüzü'nde, Çamlıhemşin'de, İkizdere'de, İkizdere'nin, e, Kalkandere'nin ve İyidere'nin ortak olduğu yerde yine bir yüzme havuzu yapacağız. Pek çok bölgemizde spor tesislerimizi yapıyoruz. Rize bu noktada çok çok şanslı. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu toprakların çocuğu Recep Tayyip Erdoğan'la beraber çalışmaktan gurur duyuyoruz. Hemşerimizle gurur duyuyoruz. Onu da seviyoruz. O da beş Aralık'ta gelecek inşallah. Ben gençlerimize katılımcı olmalarını istediğimizi ifade ediyoruz. Siyasette de katılımcı olun. Sivil toplum kuruluşlarında katılımcı olun. Düşeni kaldırın. Mazlumun yanında olun. Özgüveninizi koruyun. Enerjinizi gösterin ve ülkenizi sevin. Annenizi babanızı sevin. Bir şey daha nasihat çok çok önemli. Annenize babanıza of bile demeyin. Gençlere söylüyorum. Annenize babanıza hep saygılı olun. Çünkü onların kıymetini sonra anlayacaksınız. Onların sizin için yaptığı fedakarlıkları hiç unutmayın. Hep aklınızda olsun. Çünkü yarın siz de anne baba olacaksınız. O yüzden anne ve babaya of bile demeyin. Ne diyorsa yapın. İstişare edin, fikrini sorun. Çünkü basit bir örnek vereyim, onu da söyleyeyim. Cristiano Ronaldo'yu hepiniz tanıyorsunuz, örnek veriyorum ama dünyanın en ünlü futbolcularından bir tanesi. Ona soruyorlar, niye hep annen yanında? Niye yanında çok güzel insanlar var, kadınlar var, seninle çok ilgilenenler var ama her yere gittiğin zaman e, evinin baş köşesinde annen var. Diyor ki benim sporcu olmamda annemin çok büyük emeği var. Annem benim için restoranlarda çalışıyordu. Ben antrenmanlara gidiyordum. Annem benim için çalışıyordu. Ve benim buralara gelmemde onun çok büyük emeği var. O benim kraliçem, her şeyden kıymetli. İşte bu nedenle annenizi ve babanızı, ailenizi, ailenin gücünü hiçbir zaman kaybetmeyin. İşte güçlü toplum aileden başlar. O yüzden bu aileye karşı yapılan sapkın akımlara karşı da çok uyanık olmamız lazım. Bunlarla mücadele etmemiz lazım. Tekrar vizyon çalıştayımız hayırlı olsun. Bu politika ülkemizin geleceği için gençlerimizin katılımıyla olacak. Gelecek gençlerimizin, onlara güveniyoruz. Onlara inanıyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Unutmayın, bu ülkenin gençleri her şeyi yapar. Biz özgüveni olan bir genciz. Bu bölgede bunların hepsini yapabilecek güçteyiz. Bu coğrafyada güçlü olmamız lazım. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle gurur duyuyoruz. İnanıyoruz. Gençlerimize güveniyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Abinizi öptüreceğim.